Enes bin Haris el-Esedi el-Kahili, Beni Kahil kabilesinin erkeklerinden biriydi. Kufe'de Şiilerin yoğunlukta olduğu bir bölgede yaşıyordu. Kendisi de Hazreti Ali aleyhisselamın Şiilerinden biriydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve alihi ve sellemin sahabelerinden biri olan Enes bin Haris, Bedir ve Huneyn savaşlarına katılmıştır. Tarih kitapları Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve alihi ve sellemin kendisine Hazreti İmam Hüseyin aleyhisselamın şehit edileceğini bildirdiğini aktarır. Neredeyse 90 yaşında saçlarına ak düştüğünde bile hala İslam'ı ve imamını savunuyordu. Bir gün kaşlarını çatarak şöyle söyledi: Ali'nin ehli Rahman'ın şiasıdır. Savaşın ehli ise şeytanın şiasıdır. Hazreti İmam Hüseyin aleyhisselam ona şöyle söyleyerek gözyaşı dökmüştü: Allah senin çabalarını takdir etti ey şeyh. Şeyh yaşlanıp ölüme iyice yaklaşmıştı. İlerlemiş yaşına aldırmadan savaşa katıldı ve 14 atlıyı öldürmeyi başardı. Daha sonraysa şehit oldu. Allah ondan razı olsun.